yirmi yedi Eylül'de neler oldu neler? yirmi yedi Eylül bin beş yüz yirmi dokuzda Kanuni Sultan Süleyman Nemçe'nin kalbine, Avusturya'nın kalbine, Viyana'ya saldırdı. Ama maalesef istediğimizi elde edemedik. yirmi yedi Eylül bin beş yüz otuz sekizde Kanuni zamanında Barbaros Hayrettin Paşa Kızıl Sakal Akdeniz'in kritik zaferini elde etti. Preveze Deniz Zaferi ile Akdeniz'i Türk Gölü haline getirdik. Haçlı ordusunu bozguna uğrattı Preveze'de Barbaros Hayrettin Paşa. Üçüncü önemli gelişmemiz ise Girit'in fethi. yirmi yedi Eylül bin altı yüz altmış dokuzda Fazıl Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Girit'i fethetti. yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz on dokuzda ise İngilizler Merzifon'u terk etmek zorunda kaldı. Merzifon halkının bilinçli direnişi sonucunda.